Kamil abi, öncelikle şunu sorayım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın canım?
Burada güzel bir çay içtik. İşte sohbet ediyoruz beraber.
Vay, sağ ol, sağ ol canım.
Bir sürü konuları konuşuyoruz. Vakit geçiriyoruz vesaire. Ama temel ihtiyaç olan konut olduğu için onun da sohbetini yaptık karşılıklı.
Evet, tabii, tabii.
Bununla ilgili bir düşüncem, fikri mutlaka vardır. Onu bir öğrenmek isterim.
Tabii şöyle, yani ben bu konuda aslında ana sorunu, Türkiye'deki ana sorunu gündeme getirmek isterim. Şimdi bizim ülkemizde ciddi bir konut sorunu her zaman vardı zaten.
Evet.
Ve bu sorunların geçen dönem içerisinde hızla artmış olmasının sebebi tarım kesiminde çalışan, yani bizim köy kesimindeki insanlarımız o kesimde umduğunu artık bulamaz hale geldi ve dolayısıyla büyük şehire göçler başladı. Hem bir imkansızlıktan, iş arama derdinden dolayı bu ihtiyaç belirdi. Bir de artık yetişkin gençlerin daha fazla okumaya yöneltilmesi için ebeveynlerin imkan sağlaması gerekiyor idi ve dolayısıyla artık büyük şehirlerdeki sanayi fabrikalarına doğru yönelmeler oldu köy kesiminde. Dolayısıyla köyler daha bir anlamlı şekilde boşaldı diyebiliriz. Şimdi bu durumda o zaman konut meselesi daha bir sorun, büyük bir sorun haline gelmeye başladı.
Talep olduğu için yani.
Talep olduğu için. Dolayısıyla bu kısmen giderilmeye çalışıldı ama bu esnada da bir sorun ortaya çıktı. Bu sorun da o zaman daha fazla toplumda sıkıntı yaratmaya başladı. Bu defa toplumda birikimlerinden olan insanlar ortaya çıkmaya başladı. Yani örneğin insan, yani İstanbul'da misal vereyim ben, hani daha kolay konu açılsın diye. Şimdi İstanbul'da mesela belirgin bir örnek. Kadıköy'ün Fikirtepe'sini misalen söylüyorum. Kadıköy'ün Fikirtepe semtini biliyorsun şüphesiz. Mesela o semtte bir iyileştirme yapmak istenildi. Yasalar ona göre değiştirildi. Bu konuda yönelik teşvikler devlet tarafından sağlandı. Dolayısıyla Kadıköy'de, Esentepe'de, efendim yani ben net belirgin olanları söylüyorum. Büyükşehir'de, Halkalı tarafında. Esentepe'nin öbür tarafında ne? Beylikdüzü. Evet. Beylikdüzü'nde birçok böyle devletin sağlamış olduğu teşviklerle bir konutlar yapılmaya başladı. Bunu özel sektörde bir müteahhit grubu bunu arsa sahipleriyle birlikte sözleşmeler yapmak suretiyle başlattılar. Bunların içerisinde nadiren de olsa iyi niyetliler oldu. Zamanında işini yapan oldu ve zamanında teslimatlar oldu.
Evet.
Ama gel gör ki çok yüksek sayıda müteahhit, yüksek sayıda toprak sahibi müteahhitle danışıklı dönüşüklü bu konut ihtiyacı olan insanların yıllarını vermiş, para biriktirmiş, tasarruf yapmış insanların birikimlerini ellerinden alarak, konut vaadiyle alarak bunları yıllarca konutlarını yıllarca inşaatlarını sürdürerek bunların önemli bir kısmına vaat ettiği konutlarını teslim etmedi. Ve bu müteahhitler bir kısmı kaçtı gitti. Parayı aldı gitti. Biz onlara artık dolandırıcı diyoruz. Yani öyle nitelendiriyoruz mecburen. Ve bundan mahkemelerde böyle çok dosyalar türedi. Buna benzer böyle dosyalar türedi. Ve yıllarca sürdü bu mahkemeler. Yıllarca sürdü. Ve yani netice almak da pek mümkün olmadı. Buna maalesef devletimiz de bir sağlıklı bir baştan beri sistem oluşturmadı diyeyim. Yani oluştursaydı daha bir zemine otururdu. Ve böylece özetle Türkiye'de çok konut mağduru oldu. Şu anda Türkiye'de hakikaten çok sorunlu konut mağduru kitlesi var. Bu bayağı önemli bir sayı. Yani bu yakın zamanda bu sayının adına burada İstanbul'da özellikle Esentepe ve Beylikdüzü tarafındaki konutzedeler, onlar böyle bir gruplar kurdular. Bu gruplarla basın kurdular. Ankara'ya yöneldiler. Birkaç ziyaret yaptılar Ankara'ya. Bakanlıklara gittiler. Bu bakanlıklara kendi özel dertlerini anlattılar. Ve bu parlamentoya yansıdı. Parlamentodaki milletvekillerine yansıdı. Bu milletvekillerine hatta mesela bizim bu Trabzon milletvekili var CHP'den. Bay Çebi neydi? Adı neydi hatırlayamadım şimdi. Onun burada özellikle Mahmut Tanal Bey'in, milletvekili CHP'den Mahmut Tanal Bey'in delaletiyle, ilgisiyle, yakın alakasıyla bunları Dinledi bu milletvekilleri. Bunlar parlamentoya bu konuyu getirdiler. Parlamentoda bu konu işlendi. Konu açıldı. Daha gerçek durum anlaşıldı. Anlaşıldı ki bu dolandırılmış bu insanlara bir çare bulmak lazım. Binalar duruyor. Bir kısmı duruyor boş. Bir kısmı boş duruyor. Bir kısmı dolu. Nasıl dolduğu belli değil. Kooperatifler, üye kooperatifler kurdular. Bu kooperatiflerle üye aldılar. Kat şeylere, arsa sahipleriyle birlikte anlaşma yaptılar ve bu anlaşmalar çerçevesinde belli bir makul süre içerisinde binaları teslim etmeleri gerekiyordu müteahhitlerin. Müteahhitler zamanında bu teslimatları yapamadığı gibi misli misli sürede bir inşaatları yaptı ve böylece arsa sahipleriyle müteahhitler arasında hukuksal sorunlar başladı. Bu hukuksal sorunlar başladı ve bu mağdur insanlar maalesef kendi paralarıyla rezil oldu. Şimdi şu anda Türkiye'de hakikaten yani ev sahibi olamayan, birikimlerini vermiş, bir anlamda yani hayatını vermiş insanlar, çoluk çocuk, ailece hepsi bir mağduriyet yaşıyor. Bu ülke sorunudur. Buna mutlaka sahip çıkılması gerekir. Mutlaka sahip çıkılması gerekir. Ve bu yönde de ilgili bakanlıklar nezdinde zannediyorum bir çalışma yapılıyor bu yönde. Muhtemelen bir önümüzdeki dönemde bir yasa hazırlanacak ve bu konut sorunu daha fazla disipline alınacak ve bu tür müteahhitlerin öyle her önüne gelenin müteahhitlik yapması, efendim bu tür böyle hacı yatmaz yani dolandırıcı tarzındaki müteahhitlerin piyasada çalışması pek uygun olmayacağı gibi yani men edilecek tahmin ediyorum. Dolayısıyla bir inşaat piyasasına, müteahhit piyasasına bir disiplin girecek benim kanaatime göre. Dolayısıyla yani müteahhit yapacak kişinin bir ehliyeti olacak benim kanaatime göre zaman içerisinde bu gerekiyor artık. Yani demek ki bu yönde bir çalışmanın yapılacağını şimdiden söylemek mümkün. Ve ama yani İnşallah ama özü şu, memleketteki birçok soruna ilave bir sorun daha var.
Hayırlısı olur inşallah.
Yani o birçok sorunun arasında bir sorun daha var. Konut zede. Bu ciddi bir sorun. Bunun mutlaka hallolması lazım.
İnşallah.
İnşallah.
Olacağına inanıyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Düzelir inşallah.
İnşallah.